Bismillahirrahmanirrahim. Hacerul Esved, Kabe'nin köşelerinden bir köşesindeki çok küçücük bir taştır. Bu taşın cennetten oraya getirildiğine dair sahih hadisi şerifler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hacerul Esved'e hürmet etmiştir. Ümmeti de 1400 senedir hürmet ede gelmiştir. Dolayısıyla Hacerül Esvet bir kültür, bir tarih eseri değildir. Hacerül Esvet ümmeti Muhammed'in Aleyhissalatu vesselam peygamberinin hatırasıdır, sünnetidir. Cennetten gönderilmiş olduğuna dair de elimizde sahih hadis-i şerifler vardır. Elhamdülillah Rabbil alemin.